Lan ben? Neyim oğlum ben? Melek miyim lan ben? Ne yapıyorsunuz lan? Ya ölün kendi kendinize ya. Ölün kendi kendinize. Oh! Aman o incinmesin, aman o huzurlu gitsin, aman ona hakkım geçmesin. Turgay benim kardeşim, o benim ciğerim diye ben... Benim bu travmalarım ne olacak? Siz ölüp gideceksiniz de ben... Ben bu gördüklerimle, yaşadıklarımla ne yapacağım? He? He? Neyim lan ben?
Öyle biraz dinleneyim de geçer türünden bir yorgunluk değil bu. İliklerime işlemiş. Ruhumun kumaşını eskitmiş bir tozlu ağırlık. Her sabah güneşin yeniden doğuşuyla gelen o zorunlu başlangıç. Yine aynı gökyüzü, aynı betonu görme mecburiyeti. Sanki bir döngünün içinde aynı noktaya bakmaktan bıkmış bir pervane gibiyim. Taşımaktan çok yoruldum. Sırtımdaki görünmeyen çantayı, içine her gün biriken beklentileri, güçlü olmalısın diyen o keskin sesi. Her düşüşte kalk toparlan fısıltısını duymaktan gözlerim artık parlamayan donuk bir cama dönüştü. Bakmakla görmek arasındaki o ince çizgide sadece var olmaya çalışmaktan yoruldum. Oysa içimde deli gibi çırpınan kırılgan bir kuş var. Özgürlük diye bağıran. Konuşmaktan yoruldum. Anlatmaya çalışmaktan, hayır, anladığın gibi değil demekten, susmaktan da yoruldum. Çünkü sensizlik bu ağırlığı ikiye katlayan bir yankı. En çok da olmadığım gibi davranmaktan yoruldum. Herkesin istediği kalıba sığmaya çalışıp kendimi yabancılaşan bu yansıyı görmekten şimdi sadece durmak istiyorum. Hiçbir şey düşünmeden, hiçbir şey hissetmeden, Başka bir sayfa gibi. Belki o zaman bu derin, bu sessizlik, yorgunluk yavaşça çözülür. Ve rüzgar üzerimdeki o tozlu ağırlığı alır götürür.